Ya ya boş ver, benlik bir şey yok ya. Ben ya bir sat, satan ölüp gitmişiz.
Neden boş veriyorsun abi? Nasıl alım gücü ne durum? Et, et ne zaman yedik en son?
Bir emekli maaşımız var, o da zor geçiniyoruz ya.
Gel abla, bir sene de et, et yemiyor mu?
Bir sene önce kurbandan kurbana onu da biri keserse alırız, yoksa alamıyoruz.
Neden abla vatandaşın evine et girmiyor?
E neden girmiyor? Bu pahalılıkta et girer mi eve? Dert giriyor, et girmiyor, onun yerine dert giriyor.
Derde sokan kim abla?
Baştaki
Hiç oy verdin mi ablam?
hayatta
Peki nasıl düzelecek cennet vatan?
İnsanlarımız düzeltecek. Biz düzelteceğiz.
El birliği diyorsun.
Toplum böyle gençlerimiz düzeltecek. Biliyor musun?
Gençlere nasıl bir Türkiye bırakacağız? Bu şartı böyle şekil, bu şekilde giderse.
Vallahi biraz zor ama bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Söyleyenin dilini kapatıyorlar. İnşallah hizmeye bir şey olmaz yani. Yap.
Erken seçim şart mı abla?
Tabii şart. Hem de ki bugünden. Hem de ki bugünden. Hiç.
Teşekkür ederim abla.
Ben teşekkür
Allah razı olsun. Ekonomiyi soruyorum. Nasıl abla? Geçim ne durumda? Paranın değeri var mı?
Sormana gerek var mı bence?
Ama bazıları iyi diyor hatta.
He? Kim iyi diyor? İyi diyen gelsin buraya, benim karşıma dikilsin.
Mehmet Şimşek sana söylüyor abla. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yaptı abla. Ma
Allah onu bildiği gibi yapsın. Ben onların hepsini Allah'a haber ediyorum. Bizi bu hallere sokulanların Allah belasını versin.
Teşekkür ederim. Ekonomi ne durumda?
He vallahi.
Simit mi satıyoruz bu yaşta?
He vallahi.
E Avrupa'nın emeklisi Antalya'da tatil yapıyor.
E ne yapıyor işte? Yapıyorsa yap işte.
Neden bizim emeklimiz simit satıyor abi?
E he vallahi sen nasılsın, iyisin?
İyi elhamdülillah, çok şükür.
Memleket nere?
Memleket İzmit Kocaeli.
<laughs>
Neden simit satıyoruz? Geçinemiyor mu abi?
E nerede? Bizim işte gelirimiz bu.
Bir simitten geliyor. Emeklilik var mı?
Yok vallahi emekli. Emekli de ben İşkur'a girdim. İşkur daha devam etmedi, öyle durdu. Ben önceden ne yatırdım, kulak asmadım, o da devlet memurluğuna ne kadar almadılar beni.
Peki simitle bir günlük aldığın yövmeyle kaç kilo et alıyorsun?
He?
Bir günlük kazandığın parayla kaç kilo et alıyorsun?
Yok. E, et yetmiyor, yetmiyor.
<laughs> Et yetmiyor diyorsun.
Yet, yetmiyor he.
Yet, yetmemesinin sorumlusu.
Vallahi to, vallahi toreli et de yemiyoruz. Ba bağlıdır, pahalı.
Eti de göremiyoruz diyorsun.
E işte bu pahalılığa karşı işimiz zor yani.
Kim o pahalı yapan kim peki? Neden pahalı?
Ya
Hangi ekonomist pahalılık yaptı?
ekonomi zaten Avrupa'da geldi. Türkiye ne yapar diyor, Avrupa'da gelmiş pahalı yapıyor. Başbakan onlar yapıyor. Ne yapacak?
Oy verdi mi hiç bu başbakana? Cumhurbaşkanına?
Neyse boş ver.
Verdin değil mi?
İleride verdik tabii. Yani
Bir pişmanlık yok mu abi peki?
vallahi ne bileyim, daha daha varsa yoksa git ya. <laughs> Ee, vallahi.
Daha verdim ha, olan oldu diyorsun. Peki erken seçim olmalı mı? Değişmeli mi bu hükümet?
Vallahi ne diyeyim? Allah Türkiye'nin hakkında ne yapmışsa odur he.
Şüphesiz hayırlısı neyse o olsun ama hayırlısını da sen belirliyorsun sandığa giderek abi.
He. He vallahi.
Rabbim değil, sen sandığa gidiyorsun.
E de millet seçecek, ben ne yapayım?
Ha, millet seçiyor.
He millet seçecek.
Bu sefer seçmeyeceksin değil mi?
E de bakalım yani, ben demiyorum yani millet seçmeyecek. Millet.
Dayı sen simit satıyorsun değil mi?
He vallahi.
Simit. Simit ne kadar?
Simit on beş lira.
on beşe alıyorsun.
He.
Alışı ne kadar?
Alışı bana o, beş buçuk kavuşur, adama da dokuz buçuk. Ha vallahi.
dokuz buçuk.
He vallahi.
Sen bir simitten ne kadar kazanıyorsun?
Be, be, beş buçuk.
beş buçuk.
He vallahi.
Ortalama günde ne kadar satıyorsun mesela?
Günde bugün iki yüz tane getirmiş ki bir milyar ya kazanç var ya yok.
Günde bir milyar kazancın oluyor mu?
He.
bin lira.
Yo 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 o da simit iki yüz lira satsak kazanç bir milyar oluyor.
Tamam, yani ortalama günde üç yüz dört yüz lira bir para kazanıyorsun kar olarak.
He he. He.
Bugün üç yüz, üç yüz bin lira para ayda ne yapıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ayda ne yapıyor abi? üç kere beş on beş. Doğru mudur? O on beş milyar para yapıyor.
on beş lira yapıyor. He.
Senin evin kira mı? Kendi evin var.
Kira, kirada.
Kira. Kira ne kadar?
He. Kirada e, dokuz dokuz söyle.
dokuz lira.
He.
Çoluk çocuk var.
Çoluk çocuk burada değerli varsa daha zor değil.
Mutfak masrafın var. Doğru mu?
He.
Mutfak masrafın var.
Tabii tabii var ya.
Ne kadar kalıyor sana?
E hem sanki başa baş yani ancak
Bitti.
Kalmıyor yani.
idaremiz ya.
Bu ülkede, bu ülkede ekonomi bu işte.
Şimdi ceyran su parası.
Ekonomi ekonomi yok burada.
He, su parası da gelmiş, ben diyorum nasıl bana bin liranın üzerinde su parası gelmiş. Eyvallah.
E, bin liranın üzerinde.
Adam millet seçir seçmir ben biliyorum. Ya millet zaten seçir ya bizim suçumuz da bu.
Bu ülkede ekonomi yok. Bu ülkede aslında bak yarım saattir izliyorum mesela. Herkes korkuyor. Düşünce özgürlüğü yok bu ülkede. Yani kimse kendisini açık açık ifade edemiyor. Adama soruyorsun, iki kelime söylüyor, ondan sonra hapise, yallah Silivri. Neden? Farklı ülkelerde mesela Cumhurbaşkanı karşısına adamlar ayak ayak üstüne atıp konuşuyor. Çünkü niye? Biz seni oraya getirdik. Halk olarak biz seni getirdik. Ama bu adamın karşısında bir şey diyemiyorsun. Bir nevi padişahlık dönemi biliyor musun abi? Mesela ben gayrimenkul işi yapıyorum. Gayrimenkulcüyüm mesela. Örnek vereyim, bundan üç sene önce buralarda Tekirdağ Sarayı mesela topraklar otuz bin, kırk bin, hadi bilemedin yüz bin olsun.
Mesela simit veririm size.
Şu anda toprak alımını bir kenara bırakalım. Ne yapıyor? Adamın cebine bir milyon para giriyor, hop banka faiz. Neden? Ekonomi artık bu şekilde devam ediyor. Yani bu ülke bitik. Bu ülkede yaşayan insanların da ticaret de bitmiş abi.
Yani sen diyorsun ticaret yok he?
Şimdi ticaret ticaret diye bir şey kalmamış.
Mal da mal da bitti. Mal da mal da fazla yok. Vallahi. Şimdi mesela mal pahalıdır.
Benim
Adam alamıyor onu mu demek?
bu kadar zorluk varken, bu kadar sıkıntı varken neden hala bu şey değişmiyor? Ben ona şaşırıyorum işte. Neden değişmiyor mesela abi? Ben sana sorarım. Sen de bir vatandaşsın. Bu ülkede doğru mudur?
Seçmenin bilinçlenmediği için değişmiyor.
Ama anlatıyorsun da, görüyor da. Mesela belki dayı AK, AK Partilidir. Bilmiyorum artık.
Yok vallahi AK Partililer ahırı ona da ileride vermiş.
Yani vermiş yani.
Vermiş, vermiş.
Vermiş mesela. AK Parti'ye vermiş.
E vermiş, ben benim babam vermiş. O tek gibi. İlla vermiş. Memleket vermiş.
Misal.
Ama ondan sonra da daha biz ne görmüşüz ne bilmişiz. <laughs>
Ekonominin erken seçim şart bence abi.
Sence erken seçim şart mı?
Erken seçim şart ve bu iktidarın değişmesi gerekiyor.
Ekonomi de kötü.
Bak kaç yaşındasınız gençler?
Abi on iki. Ben, e, ben on iki.
Bak cebinizde para var mı?
Abi yok. Abi bak. Cep, hiç yok.
on iki yaşındaki bir çocuğun şu an
Çok adam geldi
Boş
cebinde
de simiti, simiti veririm.
abi boş.
Adam diyor para ben bir, bir tane veririm.
Boş. Hadi abi.
on on iki yaşındaki çocuğun düşüneceği ekonomi acaba? Ekonomi mi düşünecek? on yaşındaki çocuklar bile onu düşünüyor mesela.
Para mı var?
E hadi hayırlı işler, sonra görüşeceğiz.
<laughs>
Abi ben kendim çalışıyorum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Çok sağ ol.
Alım gücü nerede? Alım gücü var mı ki?
Asgari ücret nereye? Harcadığın para nereye? Gelirin giderini karşılamıyor. Yani.
Gençlerin, çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi şartlar altında?
E, onda büyük dev, devlet büyüklerimiz biraz daha düşünmesi lazım. Şu, şu anda bak e, şeye sınava girecek. Sınav sonrası ne olacak? Yani
Ya da mezun olduğu zaman güzel bir iş olacak mı?
olmaz.
Kariyeri.
Olmaz. İnsanlar insanlar yeni videolarda görüyorum. Market kasiyerlikler falan onları düşünüyorlar.
Erken seçim şart, şart mı abi peki? Erken seçim şart mı?
Vallahi erken seçim şart mı? Onlar da onları bizden daha tecrübeli ve artı oy veren bir de vermeyenler düşünecek onu. O zorluğu yaşayanlar düşünecek. Biz de zorluğu yaşıyoruz. Tabii ki olursa oyumuzu belli zaten. Olmasa da yapacak bir şey yok. Katlanacağız, sürüneceğiz.
Allah razı olsun. Hayırlı soralım abi, ekonomiyi soralım. Ne durumdayız?
Geçim ne olacak bizim? yirmi lira, e, iki yüz lira yirmi liranın görevi yapmıyor ki.
Neden abi paranın değeri pul oldu?
E, pul oldu ben de bilmiyorum ki. Koronadan sonra her şey alt üst oldu.
Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık? Faize mi çok dadandık? Her eve faizi mi soktuk Allah'ın lanet ettiği faizle?
E, ne biliyorum ben. Allah çok şükür ben onda uzağım ama.
Elhamdülillah maşallah, aman sakın.
Eyvallah.
Allah ve Resulüne savaş açmıştır diyor.
Yok yok. Allah. Bir liram olsa hala bak demin inşaata geldim. Bak elimi demire taş demire vurdum kestim bak. Biz hep ela, biz hep alın teriyle çalışan insanlarız.
Çok şükür abi. Evine e, inanır mısın? Ha, e, faiz girdi mi huzursuzluk çıkar.
Aynen doğrudur.
İlla ki bir yerden huzursuzluk çıkar yani çocuklara itaat bile etmez.
Ha, aynen doğrudur. Bir lira olsun helalinde olsun. Ben terlemediğim para alın teri olmadığı zaman, ben alın teride çalıştığım zaman o parada zevk duyarım ki, ki e, evet hoş, hoşuma gidiyor bak.
Zevk duyuyor, hoşuna gidiyor böyle insan. Yerken bile hoşuna gidiyor. Peki abi ülke ne durumda? Neden bu halde?
Ne biliyorum hepsi dış devletlerin, bu İsrail'in, Amerika'nın oyunudur bak. Durmadan her tarafa e, yani savaş açıyor görmüyorsunuz. Şimdi
Ama Trump, Amerika'nın başkanı Trump'a da Erdoğan diyor ki dostumsun diyor. Sen benim kankimsin diyor.
ya onda onda dost olmaz. Ne dostu yani?
E niye dostum diyor abi?
Ya ne dostu olacak? Ya ya şi, şimdi ya Türkiye'de başka Türkiye'nin dostu olmaz.
Müslümanın kalp, dil, amel üçü bir yerde olması lazım. Heh, aynen bak bunu bir doğru dedin.
Aynen olmaz.
Evet.
Ha, ki Türkiye'nin do, başka Türkiye'nin dostu olmaz. Şimdi bir savaş olsa hiç kimse bizi barındırmaz. Hiç kimse bizi kucak açmaz. Bak biz Suriye'ye kucak açtık. Biz ondan sonra gelene kucak açtık. Türkiye'nin dostu Türkiye'de başka yok.
Peki abi bir soru sorayım. Ee, en çok İsrail'e, Siyonizme hizmet eden hükümet hangisidir?
Ya şimdi Erbakan rahmetli önce de zaten onun dediği hep çıkıyor zaten.
Bunu bilirsin. Söyledi değil mi? Ha?
Evet çıkıyor. Erbakan diyordu, Siyonist diyordu.
Hocam.
Amerika diyordu, Amerika İsrail'de dost olmaz diyordu. Hem de şimdi de çıktı.
Peki A K P hükümeti neden dost edindi? Malatya Kürecik'ten koruyor. Azerbaycan petrolünü İsrail'e aktarıyor. Taşımasını yapıyor.
Bilmiyorum yani diyor ki şimdi hep kınıyorum diyor, kınıyorum, kınamakla olmuyor ki, hep kınıyorum.
Ha sen de burada kına abi. Ben de kınıyorum hadi.
Ben de kınamak kınamak oluyor ya.
Lanet olsun İsrail senin. Katil İsrail.
He, ben de he, Netanyahu, katil Netanyahu diyebiliyoruz, diyoruz.
Gebersin diyor biliyoruz.
He, diyoruz, he, diyoruz.
Allah belasını versin diyoruz.
Ama bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Ama demekle bitmiyor değil mi abi? Hatta İHA SİHA yaptı Bayraktar.
Bitmiyor.
Neden Gazze'ye göndermedi o İHA SİHA'larını?
Ya şimdi bu bir savaş değil ki. Bu, bu soykırımı, bu insanları öldürüyor. Çoluk çocuk demeden öldürüyor.
Aynı fikirdeyiz.
He, şimdi çoluk çocuk ya şimdi savaş olduğu zaman savaşın da bir yani savaş hastanede vurmayacaksın. Ondan sonra sivile vurmayacaksın. Ya sen ya resmen resmen yani İsrail, Filistin'i ortada kaldırmaktır yani.
Erken seçim şart mı abi?
Ya erken seçim olsa ne değiş, değişecek şimdi?
Peki bu hükümete hiç oy verdin mi abi?
Hep verdim.
Ciddi misin abi?
Hep verdim ama.
E ama senin elinde de kan var.
E ya şimdi var ve verdim, verdim pişmanım da. Ya şimdi de pişmanım.
Ama bak abi Gazze'de ölenlerin her birinin kanı elinizde.
Ben bu son dönemde vermedim ama çok verdik yani vermedik de ilk ilk başlarda
Niye Erbakan hocamı niye dinlemedi? Erbakan Hoca ne diyordu? A K P'ye oy vermek İsrail'e oy vermektir. Vallahi billahi tillahi dedi hocam.
dedi, dedi hocam.
Allah nur içinde yatsın.
Şimdi hocanın dediği şimdi çıktı işte.
Şüphesiz ki. Ama zamanda dinleyecekti hocayı ki dizimize vurmayalım.
Evet. Evet.
Kendi de diyordu dizinize vurursunuz diyordu.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Bak dizimize vurmayı bırak. Orta Doğu karıştı. Şimdi Suriye'de Trump'ın resimleri boy boy reklam şeklinde çıkıyor. E ne oldu, ben Suriye'ye askerimi gönderdim, kurban oldum.
Doğrudur.
Benim Türk askerim o da şehit oldu, kan döktü. Trump'ın boy boy resimleri asılsın diye mi? O Siyonistlerin resimleri asılsın diye mi?
Evet. Evet. Erbakan hocanın dedikleri hep çıktı. Doğrudur. Ama ne yapalım yani tabii ya.
Kime oy vereceğiz abi yarın seçim olsa?
Bu se bu, bugün seçim olsa ben Fatih Erbakan'a vereceğim. Ha, yani gerçekten yani ona adama vereceğim.
Gazze'nin yanında olduğu için mi abi? Mazlumların yanında olduğu için mi?
Ya o rahmetli babası da yani iyi adam değil, o da iyi adamdır. Onun için ona vereceğiz. Ha Tayyip de bir zaman ilk başlarda çok hayat şartları iyiydi, her şey iyiydi. Ama bu son koronadan sonra her şey mahvoldu.
Teşekkür ederim. Geçim ne durumda?
Ekonomi berbat bir durumda.
Neden?
Neyi soruyorsunuz ki?
Neden bu haldeyiz? Neden berbat?
Neden mi? Ev kiraları almış başını gidiyor yani. Ondan sonra asgari ücrete kim geçinebilir? Sebzeler pahalı, her şey pahalı. Nasıl geçinecek bu millet? Kimisi emekli oldu, emekli olduğu halde çift çalışıyor. O bile yeterli gelmiyor.
Nasıl düzelecek yani? Hani bekliyoruz ki devletimizden ekonomi düzelsin. Yıllardır bekliyoruz ama düzeleceği de yok bu gidişle. Tam düzeleceği yere daha çok artıyor.
Erken seçim şart mı?
Vallahi bilmiyorum, erken seçim de olsa hiçbir şekilde bir şey düzeleceği yok bu gidişle yani. Tam tersi battıkça batıyor.
Teşekkür Ha, evet, ne durumda geçim?
Ne durumda? Geçim çok. Çok sıkıntılı.
Neden sıkıntılı?
Geçim yok. Ee, asgari ücrete geçinilmiyor yani. Şey yapılmıyor. Her şeye zam.
Peki çoluk, çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Hiçbir şey olmayacak bu şartlar altında yani. Çok zor. Bilmiyorum.
Erken seçim şart mı?
Şart tabii ki.
Sandık gelsin diyorsunuz.
Gelsin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alım gücü sıfır abi. Artık alım gücü diye bir şey kalmamış. İnsan diyorum ya, şu an en büyük paramız iki yüz lira. O da bir çorba parası yapıyor şu anda. Çorba içebiliyorsun.
Yarım kilo zeytin gelmiyor abi ya.
Aynen ya, diyorum ya, sadece bir çorba içebiliyoruz. Yani ekonomide bir şey kalmamış, sıfır.
Üç çocuk okutuyor.
Neden, neden cennet vatan muhalef geldi peki?
Cennet vatan mültecilerden bu hale geldi. Suriye, Afgan, Pakistan, adam Hatay'da Pakistanlı kavga ediyor. Öteki Türkler diyor gitsin burada istemiyor.
Öz vatanın sahibini kovuyor diyorsun.
Ne?
Yani öz, kendi vatandaşı sığınmacı gibi yaşıyor ama sığınmacılar yerli gibi yaşıyor şu anda.
Hak mı bu, adalet mi peki?
Değil.
Ada- adalet değil. Yeni bir adalet, yeni bir şey istiyor yani.
Değil.
Erken seçim şart mı?
Şart.
Şart.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak? Bir gelecek bırakabilecek misin?
Şu an sıfır gelecek.
Benim çocuklarıma ben gelecek düşünemiyorum.
Yani ben dört tane çocuğum var. Ee, bugünü atlatırsam diyorum Allah'a şükürler olsun.
Dört tane evladım var.
Yani öyle bir şeye geldik. Yani iki günü göremeyecek bir garantimiz var yani.
İleriyi düşünemiyoruz yani diyorsun.
Yok, ileride günü düşünüyorum şu anda ben. Evet. Yani çok yazık millete. Başka da bir şey demiyorum.
İkimiz çalıyoruz, çalışıyoruz, yetişmiyor.
Yani.
İmkan.
Erken seçim şart mı?
Şart.
Şart. Erken seçim.
Erken seçim olsun.
Teşekkür
Millet geçinemiyor. Bu kadar.
Peki çoluk çocuğa nasıl gelecek bırakabileceğiz bu şartlar altında?
Gelecek yok ki.
Çok zor.
Yani çocuklara yok.
Maalesef güven dolu bir ortamda değiliz.
Güven olmadığı için adalet var mı?
Yani, <laughs> yani ne kadar var tartışılır.
Sen,
Erken erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
sen konuşma.
Siyasi meselelerde konuşmayalım.
Konuşmuyorum. Teşekkür, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hayırlısı neyse o olsun.
Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda çarşı pazar fiyatlar ne durumda?
Almış başını gidiyor, ne diyebilirim ki?
Neden abla bu halde?
Allah olmayanların yardımcısı olsun.
Amin, kurban olayım Rabbime. Neden bu halde abla?
Ben bilemem orasını.
Erken seçim şart mı?
Vallahi bilemiyorum orasını, karışamam öyle şeylere.
Bu hükümete oy verdin mi hiç?
Vallahi verdim ama bilmiyorum işte.
Pişmanlık var mı?
Hayır, hiç hiçbir zaman için bir şeyden pişman olmadım.
Neden abla olmadın?
E, olamadım işte, ne bileyim. Olmadı.
Kiralar ne durumda? Kaç para kira veriyorsun?
Var, bayağı var.
Sen kiracı mısın?
Evet.
Kiracısın, hiç pişman olmadın.
E neye pişman olayım? Ha? Görevimiz neyse onu yaptık biz. Görevimiz neyse onu yaptık oğlum.
Peki değişim şart mı abla, gitmesi lazım mı artık?
Vallahi ben orasını bilemem. Değişecek mi, değişmeyecek mi onu Allah bilir.
Sen gidiyorsun sandığa abla, kurban olayım Rabbim gitmiyor ki, Allah gitmiyor.
Herkes
Sandığa sen gidiyorsun. Sen değiştireceksin mi?
ben gidiyorum da onu Allah bize yol gösteriyor ki hangisi vicdanına göre elini uzat diyor. Biz de vicdanımıza göre.
Allah mı diyor ona abla?
Efendim?
Allah mı diyor vicdanına göre elini uzat?
Vicdanına göre hareket edeceksin ama. Vicdan.
Hangi ayette söylüyor abla Allah bunu? Biz niye bilmiyoruz?
E sen bilmiyor musun? Okumazsan bilmezsin. Okuyacaksın ki bile.
Hangi ayet abla? Bütün ayetleri biliyorum ben, Allah'ın sözlerini.
E biliyorsan o zaman daha sormaya gerek yok oğlum.
Ama Allah iftira atma abla. Allah ona sana diyor.
Hayır, iftira atmıyorum ben. İftirayla bir işim yok.
Vallahi iftira attın şu an.
Hayır, iftira atma.
Tamam de ki Bakara suresi ya da Nisa suresi de ben bilirim abla.
Tamam, aç oraları.
Bütün ayetleri biliyorum.
Tamam.
Hatta ekonomi ne durumda?
Berbat.
Neden ablam berbat?
Neden? İş sahası yok. Okuyanlar, kız mesela üniversite bitirdi. Sağlık bitirdi ama iş bulamıyoruz.
Kendi dalında iş bulamıyor diyorsunuz.
Yok. Yok, maalesef ki yok. Ekonomi bitti.
Peki gençlerimizin gelecekleri ne olacak bu şartlar altında?
Vallahi çok kötü. Yani bu konuda ne, devletler ne yapacak bilmiyorum ama gerçekten çok kötü.
Erken seçim şart mı?
Kesinlikle şart. Bir an önce gelmeli. Artık yeter. Yani gençler isyanda, büyükler isyanda, hep öyleyiz. Asgari ücret yirmi iki yetmiyor zaten. İş bulamayınca ne yapacak insanlar? Ekonomi berbat. Gerçekten berbat. Çözüm seçim. Yani bir an önce.
Teşekkür ederim.
Ben
Çok nasıl geçin?
Ekonomi süper abi.
Sıkıntı yok diyorum.
Allah'a şükürler olsun.
Daha çok zam gelsin inşallah diyorsun.
He?
Ne, ne durumda abi ekonomi?
Ekonomi çok bozuk. Ne yapacağız böyle bilmiyorum.
İyi diyor. Hükümet Allah zeval vermesin diyor.
Vallahi inşallah düzelecek. İnşallah düzelecek.
Düzeltebilecek mi abi?
İnşallah.
Nasıl abi, inşallah maşallah olur mu?
Öyle başka bir şey şansımız kalmadı.
Oy verdin bu hükümete hiç?
Verdim.
Yap ben nereye usta?
Verdin mi?
Verdim.
Pişmanlık var mı?
He?
Pişmanlık var mı? Vereceğim mi tekrardan?
Vallahi bilmiyorum ne olacak bilmiyorum yani. Hadi iyi günler.
İyi günler abi. Abi ne, ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım?
Ekonomi bozuk kardeş.
Neden abi bu cennet vatanında bozuk?
Cennet vatan diyorsun bak, üç tarafımız denizlerle çevrili.
Çok şükür Rabbime böyle bir vatanımız var.
Bak şimdi cepte kırıntı yok. Kimin yüzünden? İktidarın yüzünden. Tamam mı? Kimse kızmasın kardeşim. Kimseye de üzülmüyorum. Kendim dahil. Ben de verdim. Şimdi pişmanım, bin pişmanım.
En çok neden pişmanız abi? Sığınmacılardan dolayı mı? Ekonomiden dolayı mı? Adaletten dolayı mı?
Ekonomi, bil- yani sığınmacıları bilmiyorum. Burada görmüyoruz da. Ekonomi kardeşim.
Esenyurt'a gelirsen görürsün.
Oralarda da vardır. İlla vardır.
Çok var abi.
Ekonomi bozuk kardeşim. Gir pazara sor. Herkesin bozuk. Herkes pişman. Kendim dahil kimseye de üzülmüyorum bu saatten sonra.
Peki gençleri nasıl ülke bırakacağız abi?
Vallahi gençler hepsi borçlu doğuyorlar zaten.
Evet.
Yani bütün gençler evlenmek falan hayal oldu gençler için.
Önemli olan gençlere bir gelecek bırakabilmek.
Yok abi yok. Yani
Yarın gelecek senin mezarına Allah korusun tabii. Ama gelecek diyecek babam bana bir daire bırakamadı. İşte bana bir gelecek bırakamadı dediği zaman üzüleceğiz.
vallahi bilmiyorum abicim. Yani gençler kurtarırsa gençler kurtaracak. Yaşlı nesil yine AK Parti'ye verebilir ama gençler inşallah vermez. Vermez yani. Saygılar.
Teşekkür.